Annelik teknolojileri özgürlük mü? Yoksa annelik baskısının yeniden şekillenmiş hali mi? Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Günümüzde teknolojiler sayesinde anne olmak çok daha kolaylaştı. Tüp bebek, yumurta dondurma, taşıyıcı annelik, yumurta ve sperm bağışı gibi yöntemlerle doğal yollardan hamile kalamayan pek çok kadın anne olabiliyor. Peki bu teknolojiler gerçekten de beklentileri karşılıyor mu? Ebeveynler hangi durumlarda bu teknolojilere başvuruyor? Kadınlar annelikte ne arıyorlar ve ne buluyorlar? Günümüzde anneliğe dayatılan yeni normlar neler? Bu podcast serimizde anneliği, annelik teknolojilerini ve alternatif annelik yöntemlerini konuşacağız. Annelik teknolojilerini ele aldığımız bu podcast serisinin ikinci bölümünde yumurta dondurma teknolojisini konuşuyoruz. Öncesinde annelik kavramını tartıştığımız birinci bölümü dinlemenizi tavsiye ederiz. Yumurta dondurmak geç gebeliğin kapılarını mı aralıyor? Kadınlar annelik baskısını yumurtalarını dondurarak hafifletebiliyorlar mı? Diğer bir deyişle anne olup olmama kararını bu işlemle erteleyebiliyorlar mı? Kısacası yumurta dondurmak genç kadınlar için bir güvence mi? Podcast serimizin bu bölümünde yumurta dondurma teknolojisini ele alacağız. Hazırsanız başlayalım.
Bağımsız, objektif, kaliteli haber. Kısa Dalga Medya.
Artık kadınların nispeten özgürleştiği, anne olma kararını erteleyebildiği, başka şeylere öncelik verebildiği bir devirdeyiz. Hayat tarzlarımız değişti. 40'ından sonra doğurmak yaygınlaştı, hayatın bir gerçeği haline geldi. Bunun en önemli nedenlerinden biri de hızla gelişen annelik teknolojileri. Yumurta dondurma, yumurta bağışlama, tüp bebek ve aşılama gibi teknolojiler sayesinde kadınlar ileri yaşlarda anne olabiliyor, gebelik riskleri geçmişe göre azaltılabiliyor. Hatta bazı infertilite durumları çözüme kavuşturulabiliyor. Akademisyen Burcu Mutlu, Türkiye'de gelişen annelik teknolojilerini şöyle anlatıyor.
Üreme teknolojilerinin genel anlamda hani toplumun ve hepimizin bir şekilde üremeye dair şeylerinin, algılarını etkilediğini söyleyebiliriz. Bu teknolojilerin işte Türkiye'ye 80'lerin sonundan itibaren geliyor ve genel olarak baktığımızda özellikle 2000'lerden sonra da hani normalleşebilecek bir noktaya geldi. Artık kısırlık tedavi edilebilir bir sağlık durumu olarak tanımlanmaya başlıyor. Bir noktada hani seçenekler noktasında da farklı imkanlar sağlıyor.
Aslında kadınların yaşla azalan doğurganlıkları bir anlamda üremenin ve doğurganlığın yeniden sorgulanmasına neden oluyor. Ve yeni teknolojilerle birlikte annelik adeta yumurta hücreleri üzerinden tartışılan bir meseleye dönüşüyor.
Şimdi biyolojik anlamlarda farklı anneliklerin tartışıldığı bir şeye gelmiş olduk. Nedir? İşte kendi üreme hücrelerini kullanması, işte taşıyıcı annelik, başka rahmi kullanma ya da başkasının hücresini kullanma ve işte yumurta dondurma teknolojileriyle de hani şimdi olmasa da ileride kullanabilir miyim noktasında böyle farklı alternatiflerin ortaya çıkardı ve her alternatifinde aslında anneliğin tanımı ya da o işte çocukla kurulan biyolojik ya da sosyal ilişkilerinin yeniden tanımlandığı bir şey yaratıyor. Rahimde taşımakla işte doğurmak mı annelik ya da işte başkasının yumurtasını alıp anne olmak ne demek noktasında böyle farklı boyutlarıyla düşünülecek bir şey getiriyor.
Peki yumurtaların azalması ne demek? Yumurtaların nasıl bir yapısı var? Bahçeci Tüp Bebek Merkezi'nden Doktor Güvenç Karlıkaya, kadınların daha anne karnındayken yumurtalarının oluştuğunu, kız çocukların milyonlarca yumurtasıyla birlikte doğduğunu ve zamanla bu sayının düştüğünü söylüyor.
Doğduktan sonra böyle yavaş yavaş bu azalıyor. Yavaş yavaş değil, aslında bayağı hızlı azalıyor. İşte doğumda 2 milyon kadar yumurta oldu ortalama yumurtalıklarda ortalama. Kiminde fazla olur, kiminde düşük olur. Olduğu düşünülüyor. Bu aşamadan sonra teorik olarak bir tane bile yumurta oluşturmuyor. Bak erkeklerden fark. Erkekler 3 ayda bir ömürleri boyunca sperm üretirken kadınlar yumurta üretmiyorlar. Ve bu harcama bizim sandığımız gibi yumurtlamayla olmuyor. Neyle oluyor? İşte programlanmış hücre ölümü denen bir sistem, apoptozis denen bütün hücrelerimizde olan bu yenileme, cildimizde her gün hücreler ölüyor, yenisi çıkıyor falan. Bunun gibi bir sistemle oluyor. 2 milyonla doğan bir kız çocuğu ilk adetini gördüğü zaman yaklaşık 300 bin tane falan yumurtası kalıyor. Bakın ne kadar hiç kullanmadı daha bebek çocuk.
Peki erkeklerde bu süreç nasıl ilerliyor?
Sağlıklı bir erkek gençliğe, olgunluğa adım attığında kaç yaşta? 13-14 yaşında sperm üretmeye başlıyor. Ve bunu ortalama 3 ayda bir üretiyor. Teorik olarak da ölünceye kadar üretiyor. Ve teorik olarak da bir erkek ölünceye kadar eğer sağlıklıysa, sağlıklı yumurtalar, spermler üretebiliyorsa baba olabilir. Ama kadınlarda durum böyle değil. Kadınlar sınırlı sayıda bir yumurtaya sahipler.
Peki yumurtalara dönecek olursak yumurtaların azalma süreci nasıl ilerliyor?
Yumurtanın devamlı yok olması, ölmesi diyelim. Belli yaşlara kadar sabit gidiyor. Yani üreme çağının en yüksek olduğu işte nedir bu doğada? 20'li yaş, yani bir annelik için en doğal yaşlar aslında 20 ile 32-33 yaşları. Ve bu yaştan sonra doğurganlık yavaş yavaş azalmaya başlıyor. 32 yaşına kadar her ay gebe kalma şansın sabit. 32'de hafifçe düşüyor. 36-37'den sonra dimdik düşmeye başlıyor. 40'lardan sonra gebe kalma şansları %5'lerin altında.
Doktor Karlıkaya'ya göre yumurtalar yalnızca azalmıyor, aynı zamanda kaliteleri de bozuluyor ve bu da gebelik şansını düşürüyor. İleri yaşta gebelik için yumurta dondurmak isteyen bir kadını ele alalım. Aslında bu kadın yumurtalarını ne kadar erken dondurursa o kadar çok yumurta elde edilebiliyor ve şansını arttırıyor. Ancak 2010 ve 14 yılında çıkarılan yönetmelikler uyarınca kadınlar ancak kanser tedavisi gibi üreme hücrelerine zarar veren tedaviler görecekse ya da üreme hücrelerini yok edecek operasyonlar geçirecekse veya yumurta rezervlerinde ciddi bir azalma varsa yahut ailesinde erken menopoz görülmüşse yumurtalarını dondurabiliyor. Yani Türkiye'de sağlıklı genç bir kadın yumurtalarını donduramıyor.
Social freezing için, yani isteğe bağlı şey için onlarda da erken menopoz riski olması koşulunu getiriyor. Yani siz 30 yaşındasınız, yumurtalarınızı dondurmak istiyorsunuz. Çünkü uzun bir süre evlenmeyi, çocuk sahibi olmayı düşünmüyorsunuz. Onun için diyorsunuz ki bunu 40 yaşında yaparsam veya 40 yaşında anne olmaya çalışırsam şansım düşük, 30 yaşında yumurtalarımı dondurayım deyince bunu yapamıyorsunuz. Çünkü kural olarak 30 yaşında yumurta rezervinizin düşük ve erken menopoza girme riskinizin olması gerekiyor bunu yapabilmek. Burada bir tezat var.
Peki tüm bu hukuki engelleri bir yana koyalım. Yumurta dondurma için ideal yaş nedir?
Bir tane sağlıklı doğum elde edebilmek için 6 tane yumurta yetiyor. Ama 35 yaşına kadar zaten biz hani yumurta dondurduğumuz hastalarda zaten 30 tane falan yumurta elde ediyoruz. Yani şans çok yüksek. 40, 40, 40, 40, 41 yaşlarında mesela bunu elde edebilmek için, yani bir tane doğum elde edebilmek için onun üzerinde yumurta elde etmek zorunda kalıyorsun. 42 yaşında elde edebilmen için bir tane sağlıklı doğum, istatistik yine bu da, 16 tane yumurta elde etmek zorunda kalıyorsun.
Oku, dinle, izle. Kısa Dalga.
Meltem yumurtasını donduran genç bir kadın. Biraz da sonradan pişman olursam düşüncesiyle yumurtalarını dondurmaya karar vermiş.
Bir arkadaşım tavsiye etti açıkçası. O dondurmuştu. Onun tavsiyesiyle ben de biraz ilgilenmeye başladım konuyla. Anne olmaya dair de yoğun bir isteğim yoktu. O yüzden de çok da böyle gerek var mı falan şeklindeydim. Ama sonra hep böyle ileride pişman olabilirsin şeyiyle, yani öyle bir dönüş aldım hep insanlardan da. Bir gün istersin gibi bir şey var ya, bir gün isteyeceğimiz rivayet <laughs> ediliyor. Hani bir gün istersen ve olmazsa da çok üzülürüm herhalde diye. Dondurayım dedim. Yani isteyip olmadığında isteğinin çok arttığı ve tedavilerin de zorlayıcı olduğunu duydukça biraz böyle korku, panik gibi bir şeyle karar verdim. Ama sonra geç kalırsan ya korkusuyla böyle sigorta gibi bir şey oldu benim için.
Meltem yumurta dondurma tedavisi öncesinde AMH testiyle yumurta rezervlerinin ölçüldüğünü, daha sonra ultrason ile yumurtalıklarının durumuna bakıldığını ve reglinin ikinci günü itibariyle de tedaviye başladıklarını söylüyor.
Yumurtaların durumunu gözlemliyor orada ve o gün sana bir takım ilaçlar yazıyor. İlaçlar dediğim iğne aslında. 12 günlük süre boyunca kullanacağın iğneler oluyor. Bunlar da yumurtalarını büyütmek ve daha böyle işe yarayan <laughs> büyük, dolgun yumurtalar elde etmek için kullandığın hormon ilaçları. Sonraki 2-3 gün, yani bir hafta süresince sanırım peş peşe böyle 2 günde bir falan tekrar gittim. Hep muayene etti. Duruma göre ilaç dozunu ayarlıyor çünkü. Artırıyor ya da azaltıyor.
Haliyle tedavi sırasında iğne korkusu, hormonların yan etkileri gibi ikilemler yaşadığını söyleyen Meltem, kendi tedavisinin sorunsuz geçtiğini belirtiyor.
İğnelerime vuruldum. İğneler genelde insanlara ürkütücü gelebiliyor. Bence çok basitti benim için. Yani can acıtan şeyler değil, çok ince uçlu minik iğneler. Kendi kendinize yapabiliyorsunuz. İşte ruh halim değişir mi, duygusal biri mi olurum gibi düşünceler de vardı ya da kilo alır mıyım? Onların hiçbiri olmadı ama kişisel bir şey de olabilir bu tabii. Bana olmadı açıkçası.
Yumurtaları toplama işlemi ise anestezi altında kısa bir operasyon olarak yapılmış.
Anesteziyle yapılıyor ama bayağı kısa bir işlemmiş. 15 dakika falan sürdü galiba. <clears throat> Anestezi aldım, işte götürdüler. <laughs> Sonra geri döndüğümde yataktaydım. Sonrasında herhangi bir ağrım falan olmadı. Yani sadece anestezi alıp gidip gelmiş oldum.
Yumurtalarını dondurmadan önce konuyu uzun uzadıya araştıran Meltem, bu işlemi yaparken en çok dikkat edilmesi gereken konunun laboratuvar olduğunu söylüyor.
En önemli şeyin laboratuvarın kalitesi olduğu sonucunu öğrendim. Gittiğim hekimler de öyle diyorlardı. Ve o yüzden de hani yaptırmayı düşünenler için de tavsiyem laboratuvarı çok gelişmiş bir yerde yaptırmalarını öneriyorum. Çünkü bütün olay o toplama işleminden ziyade saklanması aslında oymuş. Yani hızlı bir şekilde dondurulup hızlı bir şekilde çözülmesi deymiş esprisi olayın. Ona göre kalitesi bozulmuyor toplanan şeyin.
Bunun sebebi de hem yumurta teknolojisinin çok yeni olması hem de yumurtanın vücuttaki en büyük hücre olması sebebiyle dondurulmasındaki zorluklar. Doktor Güvenç Karlıkaya'dan dinleyelim.
70'lerden beri sperm donduruluyor. Embriyo 90'lardan beri donduruluyor. Ama yumurta dondurulması, yani böyle işe yarar bir şekilde dondurulması şurada 10 senesi bile yok. Embriyo dondurulması bu yumurta dondurulmasına göre çok daha eski, bizim böyle tecrübelerimizin de çok daha uzun olduğu bir şey. Bunun böyle biyolojik teknik bir nedeni var. Embriyo dondurmak göreceli olarak daha kolay ve çözdüğün zaman daha iyi sonuçlar elde ediyorsun. Yumurta dondurmak mesela son 10 yıla kadar falan çok başarısızdı. Yumurta çünkü vücuttaki en büyük hücre.
Yine 2010-14 tarihli yönetmelikler uyarınca dondurulan yumurta, sperm ve embriyolar her yıl yenilenen izinlerle toplamda en fazla 5 yıl süreyle muhafaza edilebiliyor. Ancak tıbbi koşulların devam etmesi halinde bakanlığın da onayıyla bu süre uzatılabiliyor. Dondurulan her türlü hücrenin kullanımının ön koşuluysa kullanacak kişilerin resmi nikahlı olması ve her iki tarafın da kullanıma açıkça rıza vermesi. Ayrıca Türkiye'de dondurulan hücrelerin kullanılmasıyla ilgili bir yaş sınırı bulunmuyor. Meltem de er ya da geç bir gün mutlaka yumurtalarını kullanacağını düşünüyor.
Yumurtalarımı kullanacağımı bilmiyorum ya. Yani kullanırım herhalde. Kullanacağım gibi geliyor. Bu arada şey olarak hani hayatımda böyle bir senaryo şu an yok ama nasılsa kullanacağım gibi bir duygu var. Sanki öyleymiş gibi geliyor yani. Dondurduktan sonra yani nedense iyi hissettim. Böyle iyi bir şey yapmışım hissi oluştu bende. Sanki böyle geleceğe yatırım gibi bir şey yapınca da iyi hisseder ya insan, onun gibi bir şey olabilir. Bir de böyle güven hissi veriyor biraz insana açıkçası. Yani daha az kaygılanıyor oluyorsunuz böyle şey.
Yani nasılsa orada yumurta var yani. <laughs> Yumurtalarım var gibi bir şey. Bir de bir tane toplanmıyor yani birden çok da olduğu için hani biri olmazsa biri olur herhalde ve rahmin olduğu sürece üreyebiliyorsun yumurtaların varsa.
Ancak Doktor Karlıkaya kendi kliniklerinde dondurulan yumurtaların en fazla %10'unun kullanıldığını, kalanınınsa bir gün kullanılmak üzere beklediğini söylüyor.
Çoğunluk duruyor. Yani %10'u geçmez kullanan sayısı. Çünkü zaten onlar dondurma sebepleri 5-10 sene sonra kullanmak amacıyla.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.